Arkadaşlar, bu dondurulmuş karidesi Carrefour'dan aldım. Kocaman balıkçılığın ürünü. Şimdi bunu güzel tavada e, hafif biraz zeytinyağı ve tereyağıyla sote yapacağım. Harika bir akşam yemeği olacak. Size de fikir olsun. Makasla şöyle kestim ve üretim tarihine mutlaka bakın. Bakın, son kullanma tarihi üç Mayıs iki bin yirmi iki. Gayet güzel. Buna dikkat edelim lütfen. Karidesleri şöyle boşaltayım. Buzlu buzlu. Evet. Evet, tavamı ocağa koydum. Şöyle bir buçuk kaşık kadar tereyağı ve biraz da zeytinyağı. Zeytinyağsız olmaz. Evet. Zeytinyağım da köklü zeytincilikten böyle benim fotoğrafımı yapıştırıp bana hediye etmiştiler. Çok hoşuma gidiyor. Bu, bunu saklayacağım. Evet. Tereyağı güzelce erisin ve üzerine birazdan karidesleri koyacağım. Karidesleri tavaya atıyorum buzlu buzlu. Evet. Ya böyle buzlu olunca suyunu saldı. Sulu sulu. Umarım suyunu çeker. Hiç de böyle buzlu yapmamıştım doğrusu. Bakalım nasıl olacak. Neyse ki suyunu çekti. Şimdi şöyle güzelce kavrulsun. Tuz ve karabiber de ekleyeceğim. Ondan sonra servis hazır. Evet, şimdi yemeğe hazır. Servis tabağına aldım. Ve bu güzel ekşi mayalı ekmekle harika bir akşam yemeğim olacak.